you mm -hmm. O benimdir, o benim Çatma kurban olayım şehrine ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gün. ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Saçelik duvar. da yakıyorum. Bastın yerledim. Toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kepin siz yapan. Sen şehit oğlusun. Git git ve Verme dünyalar alsan da bu cennet vatan. Sen, beni beni O zaman vesile bin secde eder var satışım Her ceryuhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fıştırır ruhi devlet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.